Bu neymiş bakalım, bu niye böyle bir piksel ama?
Artık değişmesi lazım çünkü. Hani artık birileri kendini sadece düşünmemesi lazım. Herhangi bir vatandaş da eğer iyi yaşıyorsa, iyi bir yaşam sağlıyorsa, sokakta yatan, ekonomisi kötü olan, geçimini, yemeğini çöpten arayan bir insanı da düşünmek zorunda bana göre. Bunu bence düşündüğümüz zaman, herkes kendine bakmadığı zaman 2023'te değişeceğini ve güzel yerlere geleceğimizi düşünüyorum ben. Hani gençlerimiz de iyi, eğitim kötü maalesef. Hani okuyan, okumayan, okuyan adam zaten şokta çalışıyor, BİM'de çalışıyor. Bunlara birinin dur demesi gerekiyor. 2023'te hani çok fazla isim geçiyor. Mansur Yavaş geçiyor, Ekrem İmamoğlu geçiyor, Kemal Kılıçdaroğlu da geçiyor. Bana göre en yatkın bu işte hem potansiyel olarak Ekrem İmamoğlu. Mansur Yavaş iyi bir belediye adamı, iyi bir siyasetçi ama bana göre Ekrem İmamoğlu bu işe daha yatkın. Cumhurbaşkanlığına bana göre Ekrem İmamoğlu Aynen öyle düşünüyorum.
Onun aday olması gerekir diyor. Erdoğan kendi maaşına %14'lük bir zam yaptı. Bunu araştırıyoruz. Ne düşünüyor halk bu konuda?
Yayından en fazla 360p geliyor, normal mi? Değil ama bu aralar Twitch yine bozuk arkadaşlar. Dün benim bütün yayın tekrarlarım silindi. Ya daha doğrusu bütün Twitch'in yayın tekrarları falan gitti. Millet bana şey sanmıştı, bir de dava falan dün duyurduk ya, sorgu falan. Abi bir şey mi oldu, niye sildin? Başına bir şey mi geldi falan filan yazmışlar yani. Twitch öyle bir çökmüş, geri gelmiş.
Her gün zam, zamsız günümüz yok ki. Gece zam, gündüz zam.
Kendi maaşına zam yaptı abla Erdoğan.
Gözüme zam. He?
Kendi maaşına zam yaptı Erdoğan %14.
Kendini besliyor adam, bizi düşünen yok, vatandaşı düşünen yok ki. Yapsın emeklilere, yapsın dul yetimlere, niye yapmıyor?
Ne durumda abla emekliler, dullar?
Ne durumda? Açlıkla boğuşuyoruz.
Bu durumda yani.
Açlıkla boğuşuyoruz, evet. Gitsinler pazara bir baksınlar bakayım emeklinin, dulu yetimin alacağını şey var mı, sebze var mı? Kırmızı eti görmüyoruz, şimdi tavuk etini alamıyoruz, tavuk etini. Ha, önceki şeyleri eleştiriyor. Ortak koalisyonu. Ortak koalisyonun zamanında biz kırmızı et diyorduk, tavuk eti görmüyoruz. Şimdi tavuk eti de yok. Bu hale geldik. Ben 1 milyon 2 milyon 200 lira alıyorum. 900 lira kira veriyorum. Bunun içinde elektriği var, suyu var. Kendim kanser hastasıyım, bir sürü ilaç.
Bir de şeyle Merkel'le konuşmasında Erdoğan şey dedi ya. İşte Almanya'da eğer başbakan işte koalisyon yerine başkanlık olsaydı şöyle iyi olurdu, böyle iyi olurdu. Merkel dedi yok aga eyüp biz gayet iyiyiz böyle. Hani görüyorum çünkü orada başkanlık var, burada yok. Hani ben Almanya'nın şansölyesiyim, farkındasın değil mi falan. Bu içinden öyle geçirmiştir muhtemelen. Hani evet sizde başkanlık var, bizde koalisyon var ve hani kanka <laughs> falan yapmıştır herhalde.
parası kesiliyor. Bazı ilaçları kaldırdı, piyasadan çekti. Vermeyecekmiş. Ne yapacağım ben?
İlaçlar paralı mı abla?
He?
İlaçlar
Ya da şey demiş de olabilir. Kanka biz onu denedik yıllar önce, sonu pek iyi bitmedi falan da demiş olabilir yani.
paralı mı?
Kesiyor. Benim elime geçmeden aylıktan kesiliyor. Elime geçmeden aylıktan kesiliyor. Birinci ayda ben şeye gireceğim. Kontrole. Belki 4-5 makineye gireceğim. Babasının hayrına mı yapıyor? Tıkır tıkır aylığı elime vermeden onu kesiyor benden. Nasıl ben tedavi oluyorum? Geri kalandan ben geçinmeye çalışıyorum. Ne et alabiliyorum ne bir şey. Kurbanda sen ben verirsen belki o. Ondan sonra yok. Tavuk etini bile alamıyor. Kendi aylığına zam yapmasını bildiği gibi emeklinin aylığına da yapsın da göreyim ben. Herkes cebini düşünüyor. Yok öyle.
Bir emekli vatandaş olarak buradan bizleri yönetenlere bir mesajınız var mı sizin? Bir şey söylemek ister misiniz?
Ne söyleyeyim ben, emeklileri görsün, emeklilerin içine girsin, toplantı yapsın, dinlesin, ondan sonra karar versin. Nasıl geçiniyorsunuz diye bir sorsunlar, sarayda oturmasın, vatandaşın içine girsinler. Vatandaşın derdini dinlesin. Ben burada anlatıyorum, aç mıyım, tok muyum, orada oturuyor. Ne yapacağım, in de bir dinle, dinle. Koruma ordusuyla çıkıyor vatandaşın içine. Benim korkacak şeyim olmasa ben korumasız çıkarım. Ama korktuklar var, koruma ordusuyla çıkıyorlar.
Erdoğan kendi maaşına %14'lük bir zam yaptı.
Demiş abla.
Evet.
Vatandaşlar ne düşünüyor bunu? Nasıl tepki veriyor?
Ne düşünüyor?
Bunu araştırıyoruz. Evet.
Abi başbakan kim olursa
Yalnız ben sokak röportajlarının bu arada bayağıdır izlemiyordum, iyi oldu. Sokak röportajlarının evrimi gözümün önünde şu an. Yani işte 3 yıl önce falan yanlış hatırlamıyorsam ilk böyle röportajlar yeni yeni yapılıyordu ve 5000 falan izleniyordu YouTube üzerinde. O zamandan beri bakıyorum ben. AK Partili sayısında müthiş bir azalma var <laughs> ya şeylerde, bu röportajlarda falan. Nerelerden nerelere geldi.
yapar. Yapacak. Ne yapacak?
Yapacak.
Tabii mecbur yapar. Yani
Neden?
Ne yapar?
yapar. Bak güzel arkadaşım bunu çok çok seviyor. Gel bir saniye gel. <laughs> Gel sen buraya bir gel.
AK Partili mi?
AK Partili değil ama gündemin acı gerçeklerini bu daha iyi bilir.
Konuşalım. %14'lük bir zam geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın maaşına, daha doğrusu kendi kendine maaşına zam yaptı yani. Bunu soruyoruz. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ama şimdi Cumhurbaşkanı kendine gelince zamı hani millete gelince şöyle söyleyeyim. Söylüyor işte şükür edin, şükür etmesini bilin diye de ama kendine gelince kepçeyle veriyorlar. Ama halka gelince kaşıkla. Başka bir şey yok yani, diyeceğim bu kadar.
Bugün hep iş arıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İş aradık. İş ilanlarına gidiyoruz.
İş mi arıyorsunuz?
Adam saat 12 saat çalıştırmaya yani 3 lira para veriyor. Tamam mı? 3 lira maaşla diyor ki ne? Yani bildiğin köle arıyorlar. Ha geziyoruz. Şu an akşama kadar boş boş geziyoruz.
İş beğenmiyor diyor bazı vatandaşlar.
İş beğenmiyor diyor dediği gibi ama işinde şeyini soruyoruz, şartlarını soruyoruz. E bu şartta da kim çalışır? Tabii ki çalışmaz.
Aslında bu şartlar asgari ücret bile değil, altında oluyor.
Yani asgari ücret bile değil dediğin gibi asgari ücretten 170 lira fazla. Yani diyor ki asgari ücret vermiyoruz. 3 lira maaş veriyoruz ama 12 saat. Geleceksin sabah 7'de, akşam 7'de.
Çalıştığın saate bakarsan
Yani bunları doyunca tabii ki çalışmıyoruz. Ne yapalım?
İnsanlık dışı lan.
Yani onun için Getirdiği
Ha, ona da şöyle aradan bir minik gireceğim. Söylemiş olayım. Bu şey yapanlar var. Abi işte Türk lirasının değeri düşüyor ama bu kötü bir şey değil. Bak Japonya'ya. Bak Siz aptal mısınız? Bir soru soruyorum. Hakaret etmiyorum. Aptal mısınız? Yani sence ekonomi planlı, ekonomi programları kıyaslanabilir mi bahsettiğin ülkelerle Türkiye'nin? Üretimleri aynı durumda mı? Ekonomi programları aynı durumda mı? Abi ama Japon işte yenin şeyi çok düşük. Adam 150 bin yen asgari ücret alıyor oğlum. Yani akılları nasıl el veriyor bilmiyorum oğlum. Bence akıl bir yerde devreye girip tamam bir şeyi destekliyorum ama aga, he, bir dakika falan yapması lazım. Bugün gördüm Twitter'da vardı öyle bir iki tane tipler, aklıma geldi yine sinirlendim. Onu da söylemiş olayım, içimde kalmasın ya.
Suriyeliler çalışabilir. Sadece onlar yapar bunu da.
Sizleri dinlemek istiyorum. Yani genç olarak geleceğinizi nasıl görüyorsunuz?
Abi
Bunlar çok önemli.
Abi ben bir gelecek görmüyorum açıkçası.
açıkçası
Neden?
vallahi aynı şekilde.
Abi gelecek denen bir şey yok ki. Otobüs parası olmuş 2,5 lira. Ben günde 10 lira otobüs parası veriyorum. Benim annem babam alıyor asgari ücret.
Gidiyoruz geliyoruz.
Ben nasıl geçinebilirim ki?
Yemin ediyorum sana hayatımı anlatsam şaşarsın abi. 3 gün staja gidiyorum. Cuma, cumartesi, çarşamba, perşembe, cuma. Cuma günü saat 7'de kalkıyorum sabah. Akşam işe gidiyorum saat 7'de. 7'de gece 2 çıkıyorum. Sabah valelik yapıyorum.
Ben de aynı abi.
10 24 saat çalışıyorum abi, sana yemin ederim.
Pazartesi, salı okul, çarşamba...
12. sınıfım, okumaya çalışıyorum. Ya böyle bir geçim kaynağı olamaz. Aileme de destek oluyorum bir yandan. O kadar sıkışık durumlar ki şu an. Bir gelecek de göremiyorum kendimde. Üniversiteyi kazansam üniversitede nereye gideceğim?
Gençler iş beğenmiyorlar falan diyorlar. Böyle bir algı var.
Abi iş yok ki. Biz hafta sonları garsonluk yapıyoruz beraber.
Açıkçası iş...
Hani iş beğenmesem garsonluk mu yaparım açıkçası?
Milletin ağzını niye çekeyim? 3 ay boyunca ben garsonluk yaptım. 4 yazdan beri garsonluk yapıyorum mesela yani.
Verdikleri bir destek yok. Öğrenciye destek yok. Ama sorsan ekonomi süper.
Of.
Telefonumu çıkarayım dayı varsa. <laughs> Telefonumu çıkarabilirim. 1 milyar. Bunu da çalışıp aldım bir ay boyunca. Param buna yetti. Başka da param yetmedi.
Z kuşağı diyoruz size. Son günlerde Z kuşağını sürekli duyar olduk.
Tabii abi.
Ülkemizin geleceğisiniz.
Değiştireceğiz. Her şeyi değiştireceğiz. Buna inanıyorum.
Abi 2023'te değişecek her şey.
Her şeyi de iyi yapacağız. Her şeyi de iyi yapacağız.
Ben kendime ve kendi kuşağıma gayet güveniyorum. Paşa paşa abi.
Yani artık insanların burasına kadar geldi, kimsenin konuşmaya cesareti de yok.
Ben konuşurum. Benim korkum yok.
Artık yetti yani.
Benim evimden alsınlar.
Benim de yok.
Evim Dokuma'da.
Yok canım yok, almasınlar gene de.
Gelebilirsiniz.
Bir genç olarak bu ülkemizin geleceği olarak bizleri yönetenler şu anda seni duyuyorlarsa, karşında olsalar ne söylersin onlara?
Gidin ya. Gidin, başka bir şey söylemek istemiyorum abi.
<laughs>
Zaten her şey ortada bence. Dolar olmuş 9.36.
Evet.
Ben daha ne söyleyebilirim ki? Ne söyleyeyim ben daha?
Euro olmuş 10 lira. Biz mesela ülke içinde gezmeye kalksak gezemiyoruz bile. Arkadaşlarımla en fazla gidip mahallede takılabiliyoruz. Şehir dışına bile çıkamıyoruz. O derece düşünün yani. 18 yaşındayım, ehliyet alacağım. Ehliyetimi bile alamıyorum paralardan dolayı yani.
Bugün gittik
Benim arkadaşım ehliyet aldı. Ehliyeti almak için bir para ödüyorsun ya en son. Harç. Onu ödeyemedi. Ehliyet bekliyor şu an. Bir seneye yakın oldu herhalde. Ödeyemiyor yani. Ehliyet orada bekliyor. Yok çünkü yani.
Bak Türkü diyor ki 2 sene oldu benim ehliyet iptal oldu diyor bak. Benim moderatörüm arkadaşım. 2 sene beklemiş orada, ehliyet iptal olmuş. Meraklısı mıydı yani? Girif demiş ki küsurattan kurtulayım dedim demiş. 100 bit atmış, eyvallah abi. Leburgaz lisesi değil abi, 25 yüklemiştim BynoGame'e sana atmak için. Kanalda bir video var zaten. Climate Action Project ismi kanaldan deneyebilirsin, olmazsa da canın sağ olsun demiş. Yine bloklanmış ama ben kanal ismini aratır bakarım abi, eyvallah.
Market abi. 20 lira verdik, aldığımız bir cips, bir bisküvi, bir limonata, 1 litrelik limonata. Bununla duruyoruz yani. Yalan yok. Ama sorsan gençler
Ya tantuni dürüm olmuş 20-25 25 liraya aldım ya dün tantuni ya, tantuni yemin ederim bak kürdan gibi tantuni amına koyayım, incecik lavaşın içinde bebek kolu gibi minicik ya. Ya parça et, maydanoz, domates, soğan ya 25 lira ya. Bak aklıma geldi, sinirlendim vallahi. Of.
Ekonomi çok iyi.
çok mutlu.
İşte gençlere
Ben mutlu
Yeme.
güveniyoruz.
değilim. Benim tek amacım bu ülkeden gitmek.
Doğru. Sorun çözüldü. Yeme.
Başka tek hayalim bu abi.
Açıkçası bu mu hayal?
Sana yemin ederim. Başka hayalim yok benim.
Üniversitede sadece Amerika'ya gitmek istiyorum veya başka bir ülkeye.
Yeme.
Ben burada okumayı istemiyorum. Ben yurt dışında okumayı istiyorum açıkçası.
İçine kekikle kokusu bastırılmış tavuk ciğeri döşüyorlar demiş. De yiyorsun onunla 25 liraya yani. Abi her yerde aynı değil, yalan sıçma, burada 9 lira. Tamam burada 25 lira güzel kardeşim. Her yerde aynı değil de ben İstanbul'da oturuyorum ve burada baktım en ucuz yerde 20 lira olsun. 9 liraya sen yiyorsan muhtemelen horoz siki falan yiyorsun. Afiyet olsun. Yani ya tavuk ayağı ya horoz siki. Hani yangıda deniyor sanırım onlara. Kalitesiz köpek mamalarına falan katılıyor onlar. Şaka yapmıyorum bu arada, ciddiyim. Böyle kalitesiz köpek mamalarına katılıyor. İçinde protein var denilebilmek için. Diyebilmek için. Muhtemelen onlarla yapıyorlar yani. <coughs> Can Ekrov demiş ki 9 liraya tavuk ciğeri bile yiyemez, hatta aşağı ve domuz toynağı olabilir demiş. Halil diyor ki hatırlarsın ki Mansur Yavaş ve Meral Akşener barın katliamı hakkında bir açıklama yapmıştı. Sence iktidar Millet İttifakı geldiğinde Uygur Türklerine yapılan soykırım hakkında somut bir adım atılmıyor. Ben atılacağını düşünüyorum. Ama düşünüyorum. Dedim ki bunun hakkında bir program var mı vesaire, kesin bir adım atılacak mı bilmiyorum. Ben değiştiğinde bununla alakalı bir adım atılacağını düşünüyorum. Ha ama öncelik olacak mıdır? Hayır. Yine bu da benim fikrim. Var mı başka okumadığım? Mr. Nexus 500 bit göndermiş. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket abi. Eyvallah.
Geçtiğimiz günlerde iktidar kanadından bir açıklama geldi. Gençler yurt
Arkadaşlar 9 liraya domuz ayağı yemek yerine bana abone olabilirsiniz. Hem emotları kullanabilir, hem işte slow moddan etkilenmeden chat'e yazabilir, hem Discord'da işte sohbete muhabbete katılabilirsiniz, hem beni destekleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dışına gitmek, ülkeden kaçmak değil, yurt dışını görüp ülkemize geri dönmek, dünyayı gezmek istiyorlar
Bence çok mantıklı. <laughs>
Tamam, beni gönder
dedi.
Yemek ne
Bize imkan versinler.
götürsünler, ben geri dönerim.
yiyeceğim beni?
Yeter ki beni bir bıraksınlar orada.
Bize imkan versinler. Sadece imkan versinler. Desinler ki bunları bunları görün. Bunları yapın. Bize destek olun. Biz oluruz. Seve seve oluruz. Çünkü vatanımızı seviyoruz.
Evet. Ama yok abi, yok.
Büyük paralar lazım.
Yok, para yok ki.
Yani şimdi ben yurt dışına çıkmaya kalksam en az 100 milyar.
Evet.
Yani vizesini al, pasaportunu al, onu al, bunu al, işte iş bul. O kadar sıkıntı ki.
Bir de orada tutunmaya çalışacaksın.
10 bin euro yapıyor.
Evet.
Çok para değil aslında.
Ya 10 bin euro da oranın da çok parası değil mesela 100 bin lira mesela.
Oranın çok parası değil abi.
Bizim burada bayağı bir batağa sokar.
Benim dayım yurt dışında, Hollanda, Amsterdam'da. Şu an orada restoran açma planları kuruyor. Allah izin verirse bizim sülaleyi buradan götürmeyi planlıyor. Benim tek hayalim o abi. Benim başka
Dün bir ülkeyle vizeleri kaldırdık. Hangi ülkeydi ya? Böyle garip, dur ismini unuttum ya. Angola, Angola. Angola'yla dün vizeleri kaldırdık. Dedim ki lan aa bak belki iyi bir şeydir Bahadır. İyiye iyi de kötüye kötü falan. Hemen böyle tribe girdim. Baktım Angola'ya gidiş tek bilet 30 bin lira. Bir de gelişin olsa 30 bin lira, 60 bin liraya. Ne yaptın? Sadece uçakla gittin geldin. 60 bin. İnanmayan
hayalim yok.
Ya biz sana soralım abi.
gitsin baksın.
Sence mutlu musun ülkede?
Hatta dur beraber bakalım. Fransa aktarmalı falan bir de yani şeyler, biletler. En ucuz Angola bileti. Bak bakalım ne kadarmış. İstanbul'dan gitsem ben Angola'ya. 28'e var, 29'a var. Ve gidiş 2 gün 4 saat sürüyor <laughs> arkadaşlar. <laughs> Bir de 38 bin liraya var. Bu niye 38 bin liraya? Neyse gideriz belki bir gün, dursun köşede.
Maalesef hakkımda açılan davalar had hesabı yok.
<laughs>
Maalesef değil.
Takmayacaksın abi. Bana da dava açabilirsiniz. Benim kimseden korkum yok.
Ya zam önemli değil. O ihalelerden zam, ben olsam zam bile yapmam.
Maaş önemli değil diyor.
Tabii ya.
Neden abi?
Ya sağdan soldan götürdükleri %90 ne ki?
Hı hı. Siz emekli misiniz abi?
Emekliyim.
Siz ne kadar zam aldınız abi?
Biz %6 mı 8 bin aldık.
O arada bir şey. Peki
Ya bu amcanın aldığı zam aldıktan bir hafta içinde aldığı şeylere yapılan zamlarla beraber işte akaryakıt, doğalgaz, şu bu falan dolaylı işte zamlarla beraber zaten gitti aldığı zam. Eridi. Şu an eksiye doğru gidiyor. Bahadır merhaba demiş. Twitch'teki ilk aboneliğim senin kanalına oldu. Yaptıklarını bir gençler aydınlatmanı mutlulukla ve keyifle izliyorum. Sen ve senin gibi insanlar sayesinde apolitik denilebilecek gençlerin gözü açılıyor. Bu da bizlerin umudunu daha çok artırır. Sevgiler. Estağfurullah abi, yani ben deryada damla değilim. Yani nokta kadar katkım olabildiyse ne mutlu bana. Çok teşekkür ederim güzel söylemlerin için. Eyvallah. TC Altun demiş ki abi bıktım yemin ediyorum. 11. sınıfın bir kitap alıyorum 100 lira. 10-11 dersim var. Bir kaynak da yetmiyor. En az 2000-3000 lira kitap parası tutuyor. Sadece kitap lan bu kağıt amına koyayım demiş.
Allah yardımcınız olsun abi. Ben bu konuda dedim yani, ben muhtemelen şu an okuyor olsaydım ben okuyamazdım. Ailem beni okutamazdı yani. Çok samimi söylüyorum. Bahadır bu cehennemden kaçmak için 3 gün çalış bir gün dinlen şeklinde günde 18 saat çalışıyorum. Bu iki vardiya oluyor. Artık intihar etmek noktasına geldim ama dayanacağım. Bu ülkeden kaçtıktan bir ay sonrasında da 1000 abone <laughs> hediye etmenin diyoruz bir çocuğudur demiş. Abi hayatın umarım istediğin gibi şekillenir. Gerisi hallolur yani. <laughs> Eyvallah. Jiavenk iyi yayınlar demiş. Çok sağ ol abi.
Nasıl abi, yetiyor mu? Yetirebiliyor musunuz maaşınızı?
Yetmiyorsa bak kahveye girmiyoruz.
Teşekkür ederim bu arada.
<laughs> Dolaşıyoruz buralara. Çay içmeye para bulamıyoruz be.
Bu durumda yani emekliler.
He.
Teşekkür ediyorum abi.
Emekler hak ediyor yani.
Hak ediyor mu?
Abi ben olsam emekliye bir gram zam vermem.
Niye abi? Neden?
Yarın Tayyip Erdoğan gelsin parmakları kırılıyor. Şak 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 şak. Bir gram vermem. Süründürürüm. Ekmeğe 5000 lira. Çay içmeye yer bulmaz. Buralarda otursunlar. Onlar veriyor. Onlar yapıyor.
Emeklilerden mi kaynaklanıyor abi bu?
He tabii başka. 8-9 emekli var. O oy vermese bitti.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kendi maaşına %14'lük bir zam yaptı. Halkımız bu duruma ne diyor? Bunu araştırıyoruz. Ne düşünüyorsunuz abi bu konuda?
Yani keşke aynı zamları işçiye, memura, emekliye de yapsalardı. Yani diğer çalışan ücretlilere de yapsalardı daha iyi olurdu. Kendi halkını düşünmeden kendine yapması iyi bir şey değil. Yani çalışan ücretliler mutluysa o da mutlu olması lazım.
Eyvallah Jimmy Skindrix, çok sağ ol.
Eğer çalışan emekçiler, ücretliler mutsuzsa o da mutsuz olması lazım. Öyle düşünmek lazım.
Peki çalışan emekçiler ve emekliler abi halinden memnun değil gibi gözüküyor. Tabii bazıları, bazı bir kesim var, onlar halinden
Erdoğan'ın bu arada bir şey değil mi? Erdoğan'ın kendine yaptığı zam da eriyor ki. Ki 100 bin lira. Yani Erdoğan şu an 100 bin lirası yok olsa haberi bile olmaz ki adam ya. Sinek çarpmış gibi bile hissetmez belki de. Yani öyle garip bir durum da var ortada. Biz hani maaşa yapılan bu zammı konuşuyoruz ama muhtemelen Emine Hanım'ın bir çantasının kordonu falandır o koluna taktığı. Yani çünkü o aylık maaş düşün. Sizin babanızın aylık mı? Hayal edin bir babanızın bir aylık maaşı annenizin çantasının o kordonu kadar. Yani böyle bir şey. Ne güzel. Allah herkese nasip etsin. Aa, ağlayacağım.
memnun da. Siz ne durumdasınız abi? Emekli misiniz bilmiyorum.
Emekliyim.
Ya şey evet, okyanusa böyle bir damla su damlatmak gibi kesinlikle ya.
Memnun
Okyanusa bir bardak su döktüm.
musunuz abi halinizden?
Nasıl memnun oluyor ki? Yani bize veriyorlar %3, Artı enflasyon her zaman. Kendilerine istediği kadar zam yapıyorlar. Yok efendim tatile çıkıyorlar. 20'şer bin lira ikramiyeler alıyorlar. Yani bir insan bir şey satın alamadıkça nasıl mutlu olsun, nasıl şey olsun, yetiştiremedikten sonra ev kiranı, elektrik, işte her gün görüyorsunuz mazota benzine zam, her şeye zam.
Evet.
Bizim emekli yani emeklilere, işçilere yapılan zam ortada. Durum böyle.
Teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Vallahi işte ne bileyim ne diyeyim yani inşallah güzel günler bizim olsun. Hep beraber.
Olur mu abi? Yani ileri nasıl görüyorsunuz siz geleceği?
Ben umutluyum yani bu umutluyum. Mutlaka gelecekte bir şeyler düzelmese olmaz.
Düzelecek inşallah.
Mecbur düzelmesi lazım bir şeylerin ki o içimizde umut olsun yani.
Yani onun örnek olması lazım. Yani dar gelirliye, asgari ücretliye, emekli maaşına. Söyleyecek laf yok yani.
Vallahi ben hiçbir şey düşünmüyorum Cumhurbaşkanı hakkında. Adam bildiğini yapıyor, bildiğini alıyor, satıyor işte. Kimseyi takmıyor. Öyle bir durum yani.
Takılıyor harbiden, evet.
Peki sizin maaşlarınız ne durumda abi
Ve bu sisteme insanlar evet dedi lan. Şimdi şey diyor ya bazı AK Parti'ye yakın gazeteciler. Şimdi ama Cumhurbaşkanı işte muhalefetten biri olursa bütün güç elinde neler yapar. Evet, bu sisteme siz evet dediniz. Ama ben o çocuk denilecek yaştaydım. Ben bile yani burada bas bas bağırıyordum. Yapmayın etmeyin. Yani şu an başımıza çok kötü bir insanın geçtiğini düşün. Ama şey kötüsünde böyle yani. Lucifer abi herif. O kadar kötü. Ve istediğini yapıyor yani, takılıyor. Yetkileri var. Kimse hiçbir şey diyemez. Arkadaşlar yapmayın. <laughs> Bakın arkadaşlar. <laughs>
halk olarak?
Bizim maaşımız yok artık. Eridi gitti yani, sıfırlandı.
Bir şey alamıyorsunuz.
He, alınmaz oldu.
Sen de evet diyor musun kardeşim?
Abi bu hayat pahalılığı var diyorlar.
Vallahi bilmiyorum, para yetişmiyor adamlara.
Ya bilmiyorum. Şu an ekonomi zaten Amerika ile olan ilişkilerden dolayı diyorum ben kötü diye. Bir de üretemiyoruz.
Aldı başını gidiyor.
Üretsek daha iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum.
Neden üretemiyoruz peki biz?
Hazır alışmışız yani abi. Kendimiz üretemiyoruz. Ayrıca işte şimdi daha yeni yeni üretmeye başladık da bence geç kalındı. Bir de geçmişte yaşanan siyasal nedenlerden dolayı
Kapımı çaldı. Sen nereden biliyorsun lan? Yok oğlum kapımı tam bırakayım. Buradan görüyor. Aa, buradan görüyorum zaten şey beyaz yanıyor yani. Deliği buradan görebiliyorum. Kapı deliğini.
1950'lerden sonraki yıllardan sonra hani bu ülkenin ne zaman bir şeye kalkışa geçse hep bir engellenmiş, bir farklı şeyler engel olmuş. Ben ona bağlıyorum abi.
Peki senin görüşlerini alalım kardeşim. Sen nasıl görüyorsun ekonomik gidişatı?
Yani ekonominin gidişatı kötü tabii ki abi. Yani hep dışarıdan almaya alışmışız. Yani kendi ürettiğimiz şeyi de yani ihracat da yapamıyoruz. Yani arkadaşın dediklerine ben de katılıyorum aynı şekilde.
Abi mesela şimdi korona döneminde fahiş fiyatlar oldu değil mi? Maskeler 300-400 lira falan oldu. Şimdi biz kendimiz üretip de böyle fahiş fiyatla satarsak nasıl gelişeceğiz? Biraz da vatandaş da çok fırsatçılık yaptı yani. Açgözlü milletiz maalesef.
Hı?
Ondan dolayı diyorum abi yani bizim milletimiz de biraz aç görgülü olsa, kültürlü olsak yani daha iyi yerlere gelebiliriz.
Ha, market lobileri değil mi? Evet evet, kesinlikle. Hı hı.
Konu neydi? Ben dinledim de.
Bir sefalet endeksi yayınlanıyor. Dünya Sefalet Endeksi adı altında.
Tabii en baştayız büyük ihtimal.
Evet, yani en sefil ülke olduk Avrupa'da. Bunu nasıl görüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya biz çok israf ediyoruz bence. Yani baktığımızda çöpe çok ekmek gidiyor. Ben şu an bunu ekonomiye bağlamayacağım. Çöpe çok ekmek gidiyor. Vatandaşımıza çöpe koyacağı ekmeği bir hayvana koysa israf olmaz bence. Sonuçta o da bir can. Yani oraya vereceklerimizi bir hayvana verebiliriz. Daha mantıklı
Çocuk ya arkadaşlar, çocuk.
olur.
Bro chill, çocuk arkadaşlar, çocuk.
Ki baktığımızda her şey çok pahalı olduğu
Ya ciddiye almayın demiyorum ama ya biliyorsunuz ben yaş maş, "Aa, ben şu yaşındayım sen şu yaşındasından nefret ederim. Ama bir yerde şunu anlıyorsun. Kendi ekonomini yönetmek bambaşka bir şey ve senin bir şeylerin farkına vardırıyor. Bu kardeşimiz de muhtemelen şu an kendi ekonomisini yönetmediği için birinci önceliğinde değil. Çok normal.
için aslında bunun bize daha düşük olması gerekliydi. Millet zaten aç geçiyor. Ne israf edeceğiz? Aslında baktığımızda zaten çoğu belli bir yerlerden gelen atıklar.
Ya da farklı bir bakış açısından bakıyordur. Dinleyip anlamak lazım yani. Chill.
Fabrikalarda gelen bozuk ekmekleri mesela hayvan mamalarını yapan yerler bayat ekmek kullanıyor. Oralara verebiliriz çöpe atmak yerine. Ben öyle düşünüyorum.
Kaç yaşındasınız?
Ben şu an 14 yaşındayım, lise 1'e gidiyorum.
Peki geleceğini nasıl görüyorsun? Büyüyünce ne olacaksın?
Açıkçası şu an ben hem dershaneye gidiyorum hem okuldan çıktım geldim. Hemen 15 dakikada hazırlanıp buraya yetişiyorum. Hukuk istiyorum. Eğer eşit ağırlık seçmezsem sayısalda diş hekimliği istiyorum. Şu an o yüzden çalışıyorum. İnşallah hedefime yaklaşırım.
Umudum var.
İnşallah. Yani çalışırsam olur diye düşünüyorum.
Valla ne bileyim, biz Z kuşağı olarak şu anda
Yani mesela bu güzel kardeşimiz hukuk okuyup hukuktan mezun olursa eğer şey yapacak. Aa diyecek bence.
yokluk içindeyiz abi. Eriyoruz biz, bitiyoruz.
Z kuşağı bu halde mi?
Z kuşağı bu halde abi.
Neden? Bunu sorumlusu.
Şimdi korkuyorum yani dayıyla göz göze gelmek için. Telefonunu çıkar göster diye. Yani der mi der abi, Z kuşağıyız biz çünkü. Bizde her şey var zannediyorlar ama biz yokuz abi biz.
Nasıl görüyorsun geleceğini kardeşim? Bu ülkenin geleceği sensin.
Abi geleceği biziz işte. Eğer böyle olursa yani şu an bu şekilde giderse, biraz önce okudum, Erdoğan kendi maaşına zam yapmış.
%14.
%14 mü %10 mu? Adam fotoğrafta gülüyor.
Dostum arkanda dayı var bak.
Aman dayım kurbanım ha. Telefonunu çıkar deme. Adam kendi maaşına zam yapmış abi.
<laughs>
Bizim babamıza yapınca 1 lira 1.25 kuruş. Adamın maaşı şimdi 100 bin lira. 2 ay çalışsın, memleketi bıraksın, ölene kadar para yesin.
Eyvallah abi, güzel videoydu. Bu ne? Bilemedim.